Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Opel Astra 2022 modeli çekeceğiz. Şu an Kartal Bostancıoğlu'ndayım, Opel'deyim. Şimdi o muhteşem otomobili size göstereceğim. Şimdi yavaş yavaş otomobile doğru ilerleyelim. Yeni Opel Astra ile karşınızdayız. Yeni Opel Astra hatları zaten çok keskin. Özellikle bunu vurgulamışlar. Farlar burada çok dikkatimi çekti. Bu farlar özel farlar. Zaten teknolojisi de çok farklı bir far. Bu Opel Vizor Interlux LED Pixel farlar diye geçiyor. Zaten ayrı bir hava katmış. Fiyatı ise 904.900. Gerçekten yüksek bir fiyat. GS ile model olarak geçiyor. 8 ileri otomatik vites, 1.2 benzinli. Bu zaten çok farklı. 130 beygir, 230 Newton metreküp güç üretiyor. Sıfırdan 100'e hızlanması ise 9.7 saniye, 210 kilometreye kadar da hıza çıkmaktadır. Siyah dikiz aynalar ayrı bir hava katmış. O kesin. Ben çok beğendim. Özellikle bunu göstermek istedim. Panoramik cam tavan çok ayrı bir yakışmış Opel'e ve renk uyumu da bu arada için en azından gri, siyah çok güzel olmuş. Arka tarafa gelirsek stop lambasının bu küçük çizgi bir stop lambası ve çok harika gözüküyor. Zaten Opel'in yeni arabalarında bir modifiye havası var. Bu da çok fark ettirmiş araba için. BMW'lerde olan köpek balığı sırtında koymuşlar. Harika gözüküyor. Yine arkada bizi LED farlar karşılıyor. Gerçekten çok yakışmış. İnce bir çizgi olması. Astra yazısında böyle daha yatay bir şekilde yazılması ve geniş bir şekilde çok güzel bir şekil almış. Gerçekten arka taraf çok başarılı. Geri vites lambasını da plakanın alt tarafına koymaları ayrı bir özellik olmuş. Gerçekten arka tasarımına bayıldım. Çok harika olmuş. Bagaj logodan açılıyor. Bagajı açıyoruz.
Bagaj gayet büyük. Opel'in zaten bagajları hep büyük olmuştur. Bagaj yaklaşık 422 litre. Çok büyük bir bagajı var bu sınıf için. Gerçekten bu konuda Opel'i başarılı buluyorum. Ama burada tek eksiği bu bagajın manuel olarak kapatılması. Bu konuda bence bir eksiklik. Bu konuda Opel'in daha geliştirmesi gerekiyor. Lastikler ise 18 inç, gayet başarılı. Jant ise çok farklı. Elmas kesim, sportif, alaşımlı, hafif bir jant. Gerçekten bu jantlar çok başarılı. Arabaya da çok ayrı bir hava katmış. Ben açıkçası çok beğendim bu jantları. Biraz da motora bakalım. Bence buradaki tek eksik amortisörlü kaput olmaması. Yine bir çubuk yardımıyla tutulabiliyor. 1.2 benzinli bir motora, 130 beygirlik bir motora sahip. Opel'in zaten bu motoru gayet başarılı. Ama bence burada kaput en azından amortisörlü olmalıydı. Onun dışında zaten motora diyebileceğim hiçbir şey yok. Opel bu konuda çok başarılı. Arabanın içine yavaş yavaş ilerleyelim. Kapıdaki kırmızı şerit gayet sportif bir hava katmış. Otomatik vites gayet güzel ve kullanım basit. Güzel olmuş otomatik vites. Sürüş modları da var tabii ki. Spor, normal ve ekonomik mod olarak spor modları var. El freni tabii ki dijital bir el freni. Burada bir bardaklık var. Güzel olmuş bu bölüm için. Kolçakta da açılan bir kolçak var. Bu benim çok hoşuma gitti. Derin. Gayet de kullanışlı. Bütün her şeyi buraya koyabiliriz. Ben bu konuda çok mutlu oldum açıkçası. 10 inçlik bizi bir ekran karşılıyor. Yine bir 10 inçlik de gösterge ekranı var. Gayet başarılı bir ekran. Direksiyondaki tuşlar, birçok opsiyonel tuşlar buradan kontrol edebiliyoruz. Telefon vesaire. Buradan ses açma, hız limiti belirleme, birçok şeyi buradan kontrol edebiliyoruz. Yukarıda ise cam tavanı açabilen tuşlar, SOS tuşu ve ışıkları da buradan kontrol edebiliyoruz. Anahtarsız çalışma, start stop özelliği zaten mevcut. Arabada bu zaten artık güzel bir opsiyon olmuş. Kulakçıklardan vites manuel olarak değiştirebiliyoruz. Bu zaten ayrı bir hava katmış. Ben çok beğendim. Basınca manuel olarak istenildiği takdirde değiştirilebiliyor. Ön göğüsteki tuşlar Peugeot'da görmüştüm. Piyano gibi. Çok farklı olmuş. Burada bildiğiniz gibi klima tuşları vesaire, birçok havalandırma tuşları buradan kontrol edebiliyorsunuz ama güzel olmuş. Aynada gerçekten sportif olarak gözüküyor. Beğendim. Intervision 360 derece görüş kamerası var. İsterseniz arka tarafta görebiliyorsunuz ve tam olarak yakınlaştırmış halde kamera görüntüleri mevcut. Burada birçok sistemi açıp kapatabiliyorsunuz. İşte hız sistemini, şerit koruma desteğini, birçok şeyi açıp kapatabiliyorsunuz. Bu gelişmiş sürücü yardım sistemi. Bu artık size kalmış bir durum.
Diz mesafesi de açıkçası bence arka koltuk için gayet iyi. Arka tarafta konforlu zaten bir klima ve USB girişi var. Burada görüyorsunuz. Bir USB girişi ve klima. Buradan bu bir artı avantaj olmuş bu sınıf için. Ayrıca de ortada bir kolçak var. Burada bardaklık var. Açıkçası çok beğendim bu arka koltuğu. Bu konuda da Opel'i tebrik ediyorum. Gerçekten güzel olmuş. Tebrikler. Arkadaşlar arabanın içinden size veda etmek istedim. Otomobil gerçekten çok güzel. Bu arada Bostancıoğlu'na teşekkür ederim bana bu imkanı sağladığı için. Sportif çizgileri özellikle ortaya çıkarmışlar. Çizgiler çok keskin. Çok güzel bir otomobil. Fiyatı şu anki Türkiye'nin mevcut otomobil piyasasından dolayı yüksek. Opel de haliyle yüksek ama piyasaya baktığınız zaman bence sınıfında alınabilecek bir otomobil. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yeni otomobiller için takipte kalın. Görüşmek üzere.